Kıymetli meslektaşlarım, değerli veliler, sevgili gençler. Bugün Atatürk'ün Samsun'a çıkışını kutlamak için bir araya gelmiş bulunuyoruz. Bu yılki bir araya gelmemiz her zamankinden farklı oldu. Ancak bizler Ulu Önder'in açtığı yolda her türlü ahval ve şeraitte ilerlemeye, bizlere armağan edilen bu değerli günleri tüm coşkusuyla kutlamaya devam edeceğiz. Ulu Önder'in beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyor ve hissediyorsanız bu kafidir sözünde de ifade ettiği gibi bizler de fiziksel olarak bir arada bulunamasak da aynı duygu ve düşünceleri paylaşıyor olmak bu coşkuyu yaşamak için yeterlidir. Büyük Önder Atatürk'ün on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelemiz Türk tarihinde önemli dönüm noktalarından biridir. Tarihi boyunca bağımsız yaşamış olan Türk milletinin dünya üzerindeki varlığını hür, bağımsız olarak sürdürmesi için Yüce Önder yediden yetmişe herkesi arkasına alarak milli mücadeleyi başlatmış ve her türlü imkansızlıklara rağmen bu mücadelede aziz Türk milletini bağımsızlığa ulaştırmıştır. Bağımsızlığımızın nasıl elde edildiğini, hangi zorluklarla kazanıldığını hiç kimsenin unutmaması gerekir. Büyük Önderimiz Atatürk en büyük eserim dediği Cumhuriyeti, demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olan Türkiye Cumhuriyeti'ni Türk gençliğine emanet etmiştir. Türk gençliği bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da atasının emanetine, Cumhuriyete sahip çıkacaktır. Onun gösterdiği hedef olan çağdaş uygarlık düzeyinin üzerine çıkılması için üstüne düşen görevi yerine getirecektir. Buna yürekten inanıyoruz. Birlik, beraberlik içinde birbirine sevgi ve saygıyla yaklaşan, iyi eğitim almış, teknolojik kabiliyetlerle donatılmış Türk genci ülkemizi en iyi şekilde geleceğe taşıyacaktır.
Milli mücadeledeki inanç, birlik ve beraberliğin her zaman örnek alınarak aynı kararlılıkla sürdürülmesi ülkemizin başarıya ulaşmasında en büyük etken olacaktır. Bunun bozulmasına da başta Türk gençliği olmak üzere Türk milleti asla fırsat vermeyecektir. Bayrağımız hür olarak vatan toprakları üzerinde dalgalanıyorsa bunu borçlu olduğumuz Büyük Önder Atatürk başta olmak üzere tüm şehitlerimizi rahmet ve minnetle anıyor, tüm gençliğimizin ve yüreği vatan sevgisiyle atan herkesin on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramı'nı sevgi ve saygılarımla kutluyorum.
on dokuz Mayıs'ta Mustafa Kemal Atatürk tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimiz ve bütünlüğümüz sağlanmış, çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilmez güç kaynağımız olan milli iradenin yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün on dokuz Mayıs'ı armağan ettiği biz gençlere büyük görevler düşmektedir. Unutmamalıyız ki bizler Atatürk'ün eserlerinin temel taşıyız. Unutmamalıyız ki her on dokuz Mayıs'ta Samsun'dan elden ele Ankara'ya koşturulan bayrağımız rengini biz asil Türk evlatlarının damarlarındaki asil kanlardan almaktadır. Unutmamalıyız ki vatanını en çok seven görevini en iyi yapandır. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun.
Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun. Bugün en büyük bayramdır. Kutlu olsun.
bin dokuz yüz on dokuz senesi Mayıs'ının on dokuzuncu günü Samsun'a çıktım. İşte genel vaziyet ve manzara. Osmanlı Devleti'nin dahil bulunduğu grup Harbi Umumi'de mağlup olmuş, Osmanlı ordusu her tarafta zedelenmiş, şartları ağır bir mütarekename imzalanmış.
Büyük Harbin uzun seneleri zarfında millet yorgun ve fakir bir halde. Millet ve memleketi Harb-i Umumiye sevk edenler kendi hayatları endişesine düşerek memleketten firar etmişlerdi.
Ordunun elinden silahları ve cephanesi alınmış ve alınmakta. İtilaf devletleri mütareke hükümlerine riayeti lüzum görmüyor. Birer vesileyle İtilaf donanmaları ve askerleri İstanbul'da.
on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda İtilaf Devletleri'nin rızasıyla Yunan ordusu İzmir'e çıkarılıyor. Düşman devletler Osmanlı devlet ve memleketine maddeten ve manen tecavüz halinde imhaya ve parçalamaya karar vermişler.
Farkında olmadığı halde başsız kalmış bir millet, karanlık ve belirsizlik içinde tecelliyatı beklemekte. Ordu, ismi var cismi yok bir halde.
İzah ettiğim malumat ve gözlemlere göre üç nevi karar ortaya atılmıştı. Birincisi, İngiltere himayesini talep etmek, ikincisi, Amerika mandasını talep etmek, üçüncü karar mahalli kurtuluş çarelerine yöneliktir.
Efendiler, ben bu kararların hiçbirinde isabet görmedim. Çünkü bu kararların dayandığı deliller ve mantıklar çürüktü, esassızdı. Ortada bir avuç Türk'ün barındığı bir ata yurdu kalmıştı. Son mesele bunun da taksimini teminle uğraşılmaktan ibaretti.
Efendiler, bu vaziyet karşısında bir tek karar vardı. O da milli hakimiyete dayalı, kayıtsız şartsız bir Türk devleti tesis etmek. İşte İstanbul'dan çıkmadan evvel düşündüğümüz ve Samsun'da Anadolu topraklarına ayak basar basmaz tatbikatına başladığımız karar bu karardı.
Dolayısıyla ya istiklal ya ölüm. İşte hakiki kurtuluş isteyenlerin parolası bu olacaktı.
Nutuk'un ilk cümleleri olan bu cümlelerle Kurtuluş Savaşımızı müjdeleyen ve bize bu yurdu emanet eden Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma, Gençlik ve Spor Bayramınız kutlu olsun.